Mürşid kimdir? Mürşid öyle babadan oğula geçen bir şey değildir. Ya da cemaatin seçtiği biri değildir. Biri çıkıp ben de mürşidim deyince mürşid olmaz. Cemaat seçince mürşid olmaz. Okumuş, anlamış, bilgilidir, ilim sahibidir, mürşid olmaz. Ne demişler? Yarım doktor insanı candan eder, yarım alim de imandan eder, yarım mürşid imandan eder insanı. Söz konusu olan ebedi hayatımızdır. Hiç kimseye onu teslim edemeyiz, hiç kimsenin aklıyla da hareket edemeyiz. Kaybettiğimizde, Ya Rabbi şu şöyle söyledi, şunlar böyle söyledi, onun için ben de onlara uydum deyip mazeret gösteremeyiz Rabbimize. Allah bize kulum, ben sana aklını kullan demedim mi? Tekrar tekrar vahyi indirip düşünmez misiniz, akletmez misiniz, tefekkür etmez misiniz, tedebbür etmez misiniz? Ne de az, aklınızı az kullanıyorsunuz. Aklını kullanmayanların üzerine Allah pisliği döker demedi mi? Senin aklını kullanman gerekir. Hem de sonuna kadar. Onun için mürşidi ararken hep söylüyoruz, doğru anlaşılması gerekir. Mürşid, peygamber varisi demektir. Peygamber varisi. Peygamberin vazifesi neyse, onun da vazifesi peygamberin varisi olarak odur. Evet, ne yapıyordu? Allah öyle buyuruyor ayet-i kerimede, size bir Resul gönderdik, sizden, sizin içinizden. Size Allah'ın ayetlerini okusun, açıklasın, beyan etsin. Size hikmeti, Allah'ın muradını öğretsin. Nefs, nefislerinizi tezkiye etsin, temizlesin. Size bilmediklerinizi öğretsin, kitabı öğretsin. Mürşid budur. Eğer mürşid bunu yapıyorsa, evet bu mürşittir. Bununla beraber bu mürşidin emri de Allah'tan almış olması gerekir. Yoksa kendi kendine vazife çıkarmış, öne geçip hadi beni takip edin demiştir. Eğer yarım doktor insanı candan ederse, yarım <clears throat> mürşid de insanı imanından eder. İnsanı Allah'tan eder, kulluğundan eder.
Bir mürşitte aranan vasıf budur. Yetiyor mu? Yetmez. Ne buyurdu bir de Allah ayet-i kerimede? Allah seni müjdeci olarak gönderdi, uyarıcı olarak gönderdi, izniyle nur saçan bir kandil olarak gönderdi. Hem müjdeleyecek, hem uyarıp ikaz edecek. Doğru yapınca doğru yaptın deyip müjdeleyecek, kazanınca kazandın deyip müjdeleyecek, yanlış yapınca kaybediyorsun deyip uyaracak, ikaz edecek. Nefsine uyduğunda, nefsinin tuzağına düştüğünde, şeytanın peşinden gittiğinde, gittiğinde, şeytanın adımlarına tabi olduğunda, şeytana kul olduğunda, abd olduğunda onu uyarıp ikaz edecek. Rabbini kaybediyorsun. Rabbine, Allah'a kulluktan çıktın, şeytana kul olmuşsun demesi gerekir. İzniyle nur saçan bir kandil. İzniyle, emriyle, tecellisiyle nuru saçıyor. Neyin nurunu saçıyor? Allah'ın nurunu saçıyor. Vahyin nurunu saçıyor. Allah'ın isimlerinin güzelliğinin nurunu saçıyor. Hakikatin, hakkın nurunu saçıyor. Hidayetin nurunu saçıyor. Nasıl ki Allah ayet-i kerimede Allah sizi nurdan, karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Evet, Allah nura davet ediyor, nur saçan kandile davet ediyor. Onunla beraber olup, onunla aydınlanmaya, yolumuzu bulmaya, aydınlanıp kendimizi tanımaya, Rabbimizi tanımaya davet ediyor. Onun üzerinden kulluğu öğreniyorsun, görüyor ve şahit oluyorsun. Şahit olarak göndermiş. Müjdeci, uyarıcı, nur saçan bir kandil. Senin ona şahit olman gerekir. Nur saçtığına, onunla aydınlığına senin şehadet etmen gerekir. Onun üzerinde Allah'a kulluğa, Allah'ın güzelliğine, vahyin dirilmiş olmasına, canlanmış olmasına, canlı Kur'an oluşuna şahit olman gerekir. Alemlere rahmet, Rauf ve Rahim, Allah'ın isimlerini, güzelliğini üzerinde taşıyan, bunu üzerinde gösteren, seni şahit kılan. Mürşit bu. Peygamber varisi, mürşidin de böyle olması gerekir. Yoksa <clears throat> mürşid olmadan olur mu? Karanlıkta kalırsın. Gel sana öğreteyim. Birkaç kelime konuşuyorsun, anlatıyorsun, tamam diyorsun, bu sana yeterdir. Sen onu karanlığa gömdün, karanlığa teslim ettin. Mürşid olmadan nasıl olur?
Onun nur saçan kandil olması gerekir ve sen nur saçan kandille beraber aydınlanıp yolunu bulman gerekir. Hakikati görmen gerekir, öğrenmen gerekir. Kendini tanıman, Rabbini tanıman, hayatı, imtihanı anlaman gerekir, görmen gerekir. Onun üzerinde buna şahit olunca, onunla beraber olunca, gönlün onunla beraber olunca, ondakini alıyorsun, sana aksediyor. Aydınlatıyorsa seni, o nur sana da tecelli ediyor. Onunla beraber olunca, gönlün onunla beraber olunca. Ama sadece okusa olur mu? Olmuyor. Ona bir örnek lazım. Görebileceği, beraber olabileceği <clears throat> bir örnek lazım. Mürşidi böyle anlamak gerekir. Bununla beraber mürşid, mürşid olmayınca başka yönlerden böyle kendisiyle beraber olanları yanında tutmak için bir sürü yanlış ve yalan konuşur, yanlış yapar. Ne der mesela? Görüyor ve biliyoruz. Hepimiz bunun şahidiyiz. Mürşid, şeyh, dervişlerini kurtarır. Cebine koyar taşır, kibrit kutusuna koyar taşır ya da şefaat eder, kurtarır. Yok öyle bir şey. Mürşid irşad edendir. Kendisiyle beraber olanı, tabi olanı irşad eden, rüştüne erdirip manevi olarak onu büyütendir. Onun nefsini temizleyip, tezkiye edip Allah'ın vahyiyle aydınlatandır. Ona Allah'ın ayetlerini okuyup hikmeti öğretendir. Allah'ın muradını öğretendir. Ona Rabbini tanıtandır. Ona onu tanıtandır. İmtihanı öğretip imtihanlar karşısında nasıl bir tavır gösterirse kazanacağını öğretendir. Ona kazandırandır, yolu yürütendir. Manevi yolculuğu yaptırandır. Yoksa seni kurtarır. Tamam sen gittin, tabi oldum dedin, sen kurtuldun. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey kendi kendini kandırmaktır. Eğer bunu tabi olduğu şeyh söylüyorsa, mürşit bunu söylüyorsa, onu kandırıyor demektir. Bunun hesabını veremez. Çünkü Allah her bir kulundan kulluk istiyor. Kendisine kul olsun, abd olsun, aşık olsun diye yaratmış.
Kendisine firar etsin, koşsun diye yaratmış. Cennete koşsun diye yaratmış. Kendisine yeryüzünde halife olsun, Rabbini temsil etsin diye yaratmış. Meleklerin secde ettiği varlık olsun diye yaratmış. O zaten öyledir. O kendini perdelemiş. Hem birileri perdelemiş, hem kendisi kendisini perdelemiş. O perdeyi aradan kaldırınca, bencilliğinden, benliğinden, kibrinden, riyasından, hasedinden kurtulunca zaten fıtratı öyledir. Meleklerin secde ettiği varlıktır. Mürşid bunu yapandır. Yolu gösterip yürütendir. Allah'a vasıl edendir. Kendi kendisine, Allah'ın kendisine nefettiği ruha kavuşturandır. Yoksa şu duayı şu kadar yap, şu zikri şöyle yap, şöyle rüya gördü, şöyle oldu, böyle oldu. Nereye gidiyorsun? Bunun hesabını veremezsiniz. Bunu yapanlar bunun hesabını veremez. Çünkü işi olmayan bir işe kalkışmıştır. Bilmediği, kendisinin yürümediği bir yola davet etmiştir. Hep beraber birbirlerinin etrafında dolanırlar sadece. Bir yolculuk yapamazlar. Şeytan bin bir türlü hile yapar onlara. Bununla beraber mürşid öyle tahtında oturup gelin ben size dua edeyim diyen değildir. Gelin size dua öğreteyim diyen değildir. Ben size dua ederim siz kurtulursunuz diyen değildir. Kimdir mürşid? Mürşid hizmetçidir. Hizmetçi, hizmetkar. Allah'ın kullarının hizmetçisidir, hizmetkarıdır. Nefsini tezkiye ediyor, temizliyor. Bundan daha güzel, daha büyük hizmetkar mı olur, hizmetçi mi olur? Öğretirken de, taşırken de, nefsini temizlerken, tezkiye ederken de, ona bilmediklerini öğretirken de, kendini sadece bir hizmetçi olarak görür. Allah'ın kullarına hizmetçi. Ama bu şerefli bir hizmet. Allah'ın emrettiği, sevdiği bir vazifeyi yaparken bunu şerefle yapar. Hizmetçi olmayı en büyük şeref olarak kabul eder. Rabbim bu şerefi bana vermişler. Kullarına hizmet etme şerefini bana vermişler.
Hiçbir şekilde, hiçbir kendisine tabi olandan kendisini daha büyük göremez, daha önde göremez, kurtuluşta göremez. Ne der? Ne demelidir? Allah hepimizi huzura alırsa sadece bizimle beraber olanları değil, diğer insanları da La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenleri hepimizi huzura alırsa en zor hesap olarak kendi hesabımı görürüm. Biz öyle söylüyoruz. En zor hesap olarak kendi hesabımızı görürüz. Allah kime ne vermişse oradan hesaba çeker, ondan hesaba çeker. Neyi vermişse ondan sorumlu tutuyor çünkü. Kendi hesabımıza baktığımızda bir nimetten hesaba çekerse hesap veremeyiz. Kurtuluşumuz olmaz. Rahmetiyle muamele etmezse kurtuluş olmaz. Hiç kimsenin kurtuluşu yoktur. Nasıl biri ötekinden daha kendini garantide görebilir, büyük görebilir? Böyle bir şey olamaz. Eğer o müminse bu böyledir. O Müslümansa bu böyledir. O mürşitse o zaten böyle olmalıdır. Bunun dışında bir şey düşünülemez. Gelin size dua edeyim demez, diyemez. Ne duası? Dua o değildir. Dua, eğer biri çabasını, gayretini sarf edip <clears throat> kazanmak istiyorsa, sen de ona yardım ettiğinde ona dua ettin. Hem dilinle dua ediyorsun, gönlünle onun kazanmasını istiyorsun, bir de fiili olarak elinden ne geliyorsa onun için yaptığında ona dua etmişsin. Dua böyledir. Yoksa tamam ben sana dua ederim. Sen kimsin? Sen nesin hani? Yani sen Allah'ın ortağıysın. Ya Rabbi bunu böyle yap diyorsun. Allah sana sorsa neden? Neden bunu böyle istiyorsun? Senin cevap vermen lazım. Neden istiyorsun? Ben öyle takdir etmiş, öyle hükmetmişim. Sen bunun değişmesini neden istiyorsun diye sana sorar. Sen mürşitsen sana sorar. Yok zaten sen kendi kendine böyle kendini kandırıyorsan böyle pervasızca hareket eder, pervasızca konuşursun. Sanki dua edince o kabul edecek, öyle mi? Söyledim, mürşid hizmetçi demektir, hizmetkar demektir. Çünkü o sadece kul olmaya çalışıyor. Rabbine kul olmaya çalışıyor. Rabbinin rızasını kazanma derdindedir. Allah'ın huzurunda mahcup olmama derdindedir. Ahiretini kazanma derdindedir. Onun için her türlü sıkıntıyı yutar, sabreder, hoşgörü gösterir. Peygamberi bir tavrı vardır.
Asla kendini hiç kimseden üstün görmez. Söyledim. Kendisini bir hizmetçi olarak, Allah'ın kullarının hizmetçisi olarak görür. Bilir ki bunun karşılığında Allah'ın kullarına kazandırdığında o da kazanıyor. O bunun şuurundadır. Bunu biliyor, bunu görür ve bunun şahididir. <clears throat> Buna beraber Allah onu bununla şereflendirmiş. Beni tanıt demiş, bundan büyük şeref mi olur? Vahyimi anlat demiş, Kur'an'ı oku, ayetlerimi oku demiş, hikmetini beyan et demiş, bundan büyük şeref mi olur? Kullarımı temizle, şirkinden temizle, küfründen temizle, riyasından temizle, hasedinden temizle, temizle, huzura layık hale getir. Mümin olsun, marifet sahibi olsun, aşk, muhabbet sahibi olsun, Rabbine teslimiyet sahibi olsun. Bundan büyük şeref mi olur? Bir de ona bilmediklerini öğret. Ona şahit ol, örnek ol. Onu da örnek olacak hale getir. Bununla beraber güzel yapınca müjdele, Allah'a göre güzel yapınca müjdele, yanlış yapınca uyar, ikaz et. Onu aydınlat, yolunu aydınlat. Nur saçan kandil ol demiştir. Hepsi birdendir. Böyle büyük bir şerefi taşıyorsa, bunlardan hiçbirini kendine ait olarak görür mü? Haşa. Ne der? Rabbim bana ikram etmiş. Evet, mürşit böyledir. Yoksa böyle kendisiyle beraber olanları kandıran değildir. Şeytanın tuzağına düşüren değildir. Ben sana yardım ederim diyen değildir. Ben sana şefaat ederim diyen değildir. Ya da şunu şu kadar oku kurtulursun diyen değildir. Al şu zikri yap, tamam sen yolu gidersin diyen değildir. Nasıl ki Resulullah Efendimiz bütün hayatı boyunca sahabesiyle beraberdiyse, herkes her türlü ona soruyu sorup o da cevap veriyorduysa, asla kendini onlardan ayırt etmediyse, hep beraber çaba gayret sarf ediyorduysa, Mescid-i Nebevi yapılırken kendisi de eğer kerpiç taşıdıysa, Herhangi bir işe giderken, herhangi bir savaşa giderken en önde yürüyorduysa, bu böyledir. Yoksa böyle oturacaksın posta, alacaksın tesbihi, tamam. Olmadı, bir cübbe de giyersin, bir sarık da takarsın, tamamdır. Şeyh oldu, mürşid oldu. Bu insanın, böylelerine tabi olanların kendi kendine yaptığı en büyük hakaret, en büyük zulümdür bu. Her şeyi mutlaka Rabbimizden öğrenmemiz gerekir. Eğer mürşid Kur'an'ın dışında bir şey söylüyorsa, Allah'ın vahyinin dışında bir şey söylüyorsa, o nasıl mürşid olur? O Allah'a ters düşmüş. Allah'ın söylediğini kabul etmiyor. Eğer üstüne üstlük bir de böyle kendi kendilerine hadis üretip, işte Resulullah Efendimiz böyle söyledi, bu ayete ters düştü, olsun diyor, onu kabul ediyoruz. Böyle bir şey olur mu? Onun için söylüyoruz, hadisler Kur'an'ın tefsiridir, beyanidir. O canlı Kur'an. Kur'an'dan başka ondan bir şey kimse göremez, işitemez, şahit olamaz. Evet, biri kendine mürşid ararken <clears throat> mutlaka bu saydığım Allah'ın beyan ettiği peygamberi vasıflara sahip olması gerekir. Az çok en azından mutlaka bunlara sahip olması gerekir. Başlangıç itibariyle eğer yanlışsa zaten gerisi hepsi yanlış. Başlangıç itibariyle neydi? Allah'ın ayetlerini okuyup açıklayan. Hepsi bu. Buradan başladıysa tamamdır. Sonra hikmeti öğreten, ayetlerdeki Allah'ın muradını öğreten, oralardaki hadisattaki Allah kulunu imtihana tabi tutarken Allah'ın muradını öğreten, bütün varlıkta Allah'ın muradını öğreten. Neyle öğretiyor? Allah ile öğretiyor. Bununla beraber nefsi temizlemesi gerekir. Neyle temizliyor? Allah'ın vahyiyle temizliyor onu. Hikmetle temizliyor onu. Her yanlış bilgi onun gönlüne leke yapmış.
Yanlış fikir, yanlış düşünce, dolayısıyla yanlış iman, yanlış konuşma, yanlış harekete dönüşür, amele dönüşür. Orayı temizlemesi gerekir. O yanlışı çıkarıp onun yerine Allah'ın vahyini koyması gerekir. Nefis böyle tezkiye olur. Yoksa kendi kendine al bu tesbihi çek, bu zikri yap. Böyle tezkiye olur mu? Böyle tezkiye olmaz. Böyle bir şey olmaz yani. Her şeyi birbirine karıştırmış oluyorsun. Onun için illallah demeden önce la ilahe demesi gerekir. Onu temizlemesi gerekir ki Allah'ın aşkı, muhabbeti oraya tecelli etsin. Önce la ilahe diyecek ki sonra illallah diyebilsin. İlahım Allah'tır, mabudum Allah'tır, sahibim, malikim, melikim Allah'tır diyebilsin. O yok, al bu tesbihi çek. Sen ne iş yapıyorsun o zaman? Sen ne yapıyorsun? Evet, mürşidi böyle anlamak gerekir, böyle tanımak gerekir, böyle aramak gerekir. Böylesini aramak gerekir. Böyle değilse bilelim ki bizi yolda bırakır, birkaç adım attırır, yolda kalırız, Rabbimize vasıl olamayız. Mürşid-i kamil gerekli midir? Elbette ki gereklidir. Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olmak Allah'ın emridir. Siratellezine en'amte aleyhim gereklidir. Herkese lazımdır. Sadıklarla beraber olmak Allah'ın emridir. Eğer takvan varsa bu durumda sadıklarla beraber ol dedi. Sen Allah'a karşı sorumluluğunu kabul ediyorsan, Allah'ın muradı üzerinde gerçekleşsin istiyorsan, sadıklarla beraber ol diye emretti Allah. Kısaca mürşid budur. Arayan da böyle mürşidi araması gerekir.